Teknik bir aksaklıktan dolayı yayına giriş yapamamıştık. Hepinizden özür diliyoruz sayın seyirciler. Mücadelede sekizinci dakika The Guardians O T A Boca Juniors'a karşı kapanış sezonunda birinci ligde bu iki takım karşı karşıya geliyor bugün. Takım kadroları sizlerle paylaşıyorum hemen vakit kaybetmeden. The Guardians'ta kalede Emre Arslan olacak. Savunmada Cafer Yüksel, Emrullah Gündoğdu, Kadir Budak. Orta alanda Burak Yalçın, Enes Sağlam, Yunus Emre Şen. İleride ise Rahim Yüksel var. O T A Boca Juniors'ta kalede Çetin Emre Arsal. Muhammed Ahi savunmada Galip Topuzcu, Göktuğ Atatekin, Armağan Arda Polat, Berdan Boran Bülbül, Alkın Keskin ve Muhammed Akgül. Muhammed vuruşunu yaptı. Kaleci Emre. Kornere gitti top. Topun başında Armağan Arda Polat var. Armağan Arda. Muhammed bıraktı Armağan'a. Armağan Arda Polat arka tarafa savunma vurdu kafayı. Galip. İyi kontrol gelmedi. Hızlı atak şansı The Guardians için. Müdahale geldi Göktuğ'dan. Rahim inanılmaz bir hareket.